Çalışkan Karıncalar. Merhaba, ben Karınca Anti. Kalabalık bir kolonide yaşarım. Öyle çok arkadaşım var ki hepsini sayamam bile. Arkadaşlarım çok iyidir. Asla kavga etmeyiz. Birbirimize her zaman yardım ederiz. Hepimiz çok çalışkanız. Durmadan çalışmayı çok ama çok severiz. İşe gitme zamanı. İşte saat çalıyor. Saat sabah 6'yı gösteriyor. Artık kalkma zamanı. Kalkar kalkmaz dişlerimi fırçalarım. Yüzümü yıkadım ama ne giyeceğimi uzun uzun düşünmedim. Çünkü bizim kıyafetimiz zaten üzerimizde. Bugün yine çok çalışacağız. Hepimiz sıra sıra dizildik. Liderimizi takip etmeye başladık. Liderimiz tüm koloni için nereden yiyecekler bulacağımızı bilir. Marş marş! Bizi şehir merkezine götürdü. Yiyecek bulduğumuzda aramızda paylaşırız. Bugün de öyle yaptık ve harika bir gün geçirdik. Kolonimizde her gün ziyafet veririz. Çok çalıştığımız için yiyecek bir sürü yemeğimiz olur. Bazen çok yemek yeriz ve samanlıkta saatlerce uyuruz. Ama genelde dinç ve kuvvetliyizdir. Çünkü yiyeceklerdeki vitaminler sağlıklı olmamızı sağlar. Bu sayede ertesi sabah uzun ve yorucu bir gün için hazır oluruz. Gezi zamanı. Yılda bir kez otobüse binip yeni yerler görmeye gideriz. Herkes çok heyecanlı. Heyo, bugün gezi günü. Arkadaşlarımla ben sabırsızlıkla bugünü bekliyorduk. Bu sefer su parkına gideceğiz. Orası karınca kolonisinden çok uzakta. Ama bizi oraya götürecek bir sürü otobüs var. Önce liderimiz otobüse bindi. Sonra biz binip yerlerimize oturduk ve su parkına doğru yola çıktık. Uzun bir yolculuktan sonra su parkına geldik. Hepimiz çok şaşırdık. Vay canına! Su parkı ne kadar da büyük. Gerçekten çok büyük. Gişede sıra olup biletlerimizi aldık. Artık eğlenceye başlayabiliriz. İçeri girince hepimiz yaşasın diye bağırdık. Burada eğlenceli bir sürü şey vardı. Çılgın kaydırak, deli dolu kaydırak, macera havuzu, serinleten park, su bahçesi, dinlenme havuzu. Burası harika bir yerdi. Çok eğlendik. Güneş batarken liderimiz bizi çağırdı. Eve dönme zamanıydı. Hepimiz otobüse doğru ilerledik. Yuvamıza dönerken yolda şarkılar söyledik. O gün yılın en harika günüydü.
Bu hikayenin de sonuna geldik. İyi uykular çocuklar. Ne giyeceğimi uzun uzun düşünmedim. Çünkü bizim kıyafetimiz zaten üzerimizde. Bugün yine çok çalışacağız. Hepimiz sıra sıra dizildik. Liderimizi takip etmeye başladık. Liderimiz tüm koloni için nereden yiyecekler bulacağımızı bilir. Marş marş! Bizi şehir merkezine götürdü. Yiyecek bulduğumuzda aramızda paylaşırız. Bugün de öyle yaptık ve harika bir gün geçirdik. Kolonimizde her gün ziyafet veririz. Çok çalıştığımız için yiyecek bir sürü yemeğimiz olur. Bazen çok yemek yeriz ve samanlıkta saatlerce uyuruz. Ama genelde dinç ve kuvvetliyizdir. Çünkü yiyeceklerdeki vitaminler sağlıklı olmamızı sağlar. Bu sayede ertesi sabah uzun ve yorucu bir gün için hazır oluruz. Gezi zamanı. Yılda bir kez otobüse binip yeni yerler görmeye gideriz. Herkes çok heyecanlı. Heyo, bugün gezi günü. Arkadaşlarımla ben sabırsızlıkla bugünü bekliyorduk. Bu sefer su parkına gideceğiz. Orası karınca kolonisinden çok uzakta. Ama bizi oraya götürecek bir sürü otobüs var. Önce liderimiz otobüse bindi. Sonra biz binip yerlerimize oturduk. Ve Çalışkan Karıncalar. Merhaba, ben Karınca Anti. Kalabalık bir kolonide yaşarım. Öyle çok arkadaşım var ki hepsini sayamam bile. Arkadaşlarım çok iyidir. Asla kavga etmeyiz. Birbirimize her zaman yardım ederiz. Hepimiz çok çalışkanız. Durmadan çalışmayı çok ama çok severiz. İşe gitme zamanı. İşte saat çalıyor. Saat sabah 6'yı gösteriyor. Artık kalkma zamanı. Kalkar kalkmaz dişlerimi fırçalarım. Yüzümü yıkadım ama